Merhaba arkadaşlar, Sihirbaz Can'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Can ve babası bardak dizme yarışması yapacak. Bardakları sıra sıra dizecekler. Dizerken kim devirirse kuleyi oyunu o kaybedecek. Kazanana ise çok güzel bir ödülümüz var. Dev topu topumuz var. Can, beğendin mi ödülünü?
Evet.
Süper. Başlayalım mı o zaman?
Evet.
Sıra sıra Can birinciyi diziyor. Aferin sana Can. Sıra babasında. Evet Can. Şimdi sıra sende.
Kırmızı alıyorum.
Evet, kırmızı al. Can üçüncüyü dizdi. Aferin Can'a. Şimdi sıra babasında. Babasına da aferin. Şimdi sıra Can'da. Can, aferin sana. Süper gidiyorsunuz. Evet Can, süper gidiyorsun. Aferin sana. Arkadaşlar, bence Can kazanacak. Değil mi Can? Yoksa babası mı kazanacak? Aferin Can'a. Babası kırmızıyı seçti. Haydi babası. Aa, aman dikkatli ol, az daha devir. Evet. Çok güzel.
Sıra bende.
Çok dikkatli olmalısınız bence bundan sonra daha Haydi Can, başla bakalım. Haydi sıra sende. Dikkatli olmalısın.
Yes.
Evet, aferin sana. Böyle işte. Bundan sonra daha dikkat etmelisiniz ikiniz de. Babası dikkatli ol sen de. Ay, çok heyecanlı ya. Süper. Az daha gidiyordu. Tamam tamam tamam. Haydi Can, daha dikkatli.
Yes. Yes. Yes.
Aferin sana. Evet, şimdi sıra babasında.
<laughs>
Süper gidiyorsunuz ikiniz de. Evet, sıra Can'da şimdi. Ay, çok heyecanlı bir oyun bu ya.
Yes. Ama çok dengeli koydum.
Süpersin, süpersin. Çok dikkatli olun, çok dikkatli olun.
Alalım. Babam yazdı çünkü aralık var.
Ay baba bakalım şimdi ne yapacak?
Aralık var.
Ya, acaba babası nasıl koyacak? Baba da süper ama babası daha dikkatli olmalısın ya. Hadi Can. Mavi bardak aldı Can.
Süpersin anneciğim, aferin sana.
Ay.
Şimdi sıra babada.
Allah.
Ay, baba sanki devirecek mi? Aferin babaya da.
Sıra bende kırmızı.
Çok dikkatli olmalısın. Maalesef ki oyunu Can kaybetti. Çünkü kuleyi bardakları dizerken Can yıktı. Maalesef oyunu da ödülü de kaybetti. Ama biz yine de Can'a ödülü vermek istiyoruz. Yine de tebrik ederim Can. Bir dahakine daha dikkatli olmalısın. Haydi bakalım ödülünü aç.
Tamam.
İçinden ne çıkacak? Arkadaşlarımıza gösterelim. Oo, dev bir topi top. Acaba içinde ne var arkadaşlar? Ben çok merak ettim. Aç bakalım Can kutusunu.
Ama bu bantlı ki.
Ver ben. Al bakalım Can. Açtım. Oo, içinden neler çıktı?
Aa! Of çok güzel şey.
Puzzle çıktı, şeker çıktı ve yapıştırıcılar çıktı.
Bu.
O ne?
Burada bir şey daha var.
O neymiş? Ver bakalım bana bakayım.
Dur ben bakayım.
Sürpriz küçük bir oyuncak daha çıkmış. İçinde ne var?
Ana. Of gitti gitti.
Sakızlar, şekerler var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın. Can bay bay yap arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.